Virat, şimdi bir anlık öfkeyle yapamayacağın şeyleri söyleme. Sai'nin yemesini engelleme çünkü bütün bu dramdan sonra biliyorum onu kendi ellerinle besleyeceksin.
O da ne demek?
Aslında bu kadar kavga ettikten sonra eğer Sai'yi affedeceksen neden zamanımızı boşa harcıyorsun? Şimdi affet. Karına ellerinle yemek yedir.
Anne bekle. Bugün değil. Sai bugün yemek yemeyecek dedim. Ben çok ciddiyim.
Sai'ye bunu nasıl yapabilirsin? Zavallı sabahtan beri aç. Ayrıca başı da ağrıyor.
Anne, bunları o adamın evine gitmeden önce düşünmeliydi.
Damat bey, bugüne dek hep sessiz kaldım. Ama bugün doğru yapmıyorsun.
Hala, sana saygı duyuyorum. Ama bu konuda bir şey söyleme lütfen.
Ben bunu hiç bilmiyordum. Demek ben bu evi otele çevirdim, öyle mi? Eğer öyleyse dışarı çıkmam bu insanları etkilememeli. Saat kaçta girmişim, kaçta çıkmışım ama evdekiler 24 saat boyunca beni kartal gibi izliyorlar. Ben buna mecbur muyum? Yani şu saatte gideceğim, buraya gideceğim. Söylemek zorunda mıyım? Bu evde özgürlük diye bir şey yok. Şimdi bu evde yemek yemem de mi sorun oldu yani? Peki madem. Bundan sonra bu evde yemek falan yemeyeceğim. Kendi yiyeceğim yemeği kendim ayarlayacağım. Hala, yakındaki restorandan herkese yemek al.
Ben tek başıma yemek yiyemem. Bunu babam öğretti bana. Yemeğini paylaşmalısın dedi.
Bu aileden hiç kimse dışarıdan yemek yemez. Ve özellikle de sen sipariş ediyorsan asla yemez. Açlıktan ölmeyi tercih ederiz.
Ben Uşa halamla konuşuyorum. Eğer yemek yememe izin vermezseniz dışarıdan söylemem gerekmez mi? Sana söyledim hala. Bir şeyler al.
Bir yere gitmeyeceksin hala.
Sana diyorum hala. Git lütfen.
Hava attığın o paranın kimin olduğunu biliyor musun? O parayı sana ben verdim. Bu yüzden şimdi o parayla dışarıdan yemek alamazsın. O para sana ait değil.
Virat, en azından konuşmadan önce düşün.
Harika, harika. Sai her zaman yanlış bir şey söyleyebilir. Bu senin için önemli değil ama Virat doğruyu söyleyince ona diyorsun ki Virat düşünerek konuş. Senin derdin ne? He? Bu onun zorla kazandığı para. Boşa harcamasına izin vermez. Ne istiyorsun sen? Zavallı oğlun ömür boyu heykel mi olsun? Karısının yanlışlarına ses çıkarmasın mı? Ne istiyorsun?
Al hemen bunu. Senin paran sende kalsın Bay Virat Çavan. Ve sana hatırlatayım ki bu parayı bana bizzat sen vermiştin. Günlük harcamalarım içindi. Ve onu da senden borç olarak almıştım. Ama bunu bilmiyordum. Borç veren kimse, borç alan kişinin parayı nereye ve nasıl harcayacağına karar verebiliyormuş, hayret. Eğer bunu bilseydim ben senden kesinlikle borç para almazdım.
Uşa hala, 2 gün içinde burs param gelecek. O zamana dek biz bu evde yemek yemeyeceğiz. Anladın mı beni?
Evet canım. Ayrıca sana böyle davranılan bir yerde yemeği bırak bir bardak su dahi içmek istemem.
Aşvini, bu kadar üzülmene hiç gerek yok. Eğer bir at vahşileşirse ona kırbaçla vurulması gerekir. Ve aynı şekilde bir insan hata yaparsa onu düzeltmek için biraz katı olmak gerekir. İşin özü bu. Virat'ın yaptığı kesinlikle doğru. En azından şimdi bu kız biraz görgü öğrenecek.
Abi, bugün yengeme yaptığın var ya, çok yanlıştı.
Benim için endişelenme sen Mohit. Zaten kimsenin ne dediği umurumda bile değil. Sonuçta o bir yabancı. Ve ben bu ailenin bir parçası değilim. Evet, herkesin içinde bana karım diyor. Çünkü onunla bir anlaşma yaptık.
Ama yenge eğer yemek yemezsen...
Üzülme, bu hiç önemli değil Mohit. Birkaç gün oruç tutmuş olurum o kadar. Daha iyi. Sevaplarım artar.
Yenge, sen benim kız kardeşim gibisin. O gün yemeğim elimden alındığında ve kimse ses çıkarmadığında sen sesini yükselttin. Bana yemek verdin. Şimdi sen bu durumdayken ben sessizce oturup her şeyi izleyemem ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.